Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalda sizlere Microsoft'un bir ürünü olan Power Apps e, ile alakalı videolar e, çekmeyi düşünüyorum. E, bugün bir giriş niteliğinde Power Apps'i tanıma amaçlı bir video çekeceğim. Devamında ise projeleri oluşturduğumuz, özelliklerine aslında daha da hakim olacağımız kısımları da çekmeyi düşünüyorum. Ya da sık sık karşılaşılan hatalar ya da dikkat edilmesi gereken şeyler vesaire gibi konularda da videolar çekmeyi düşünüyorum. Power Apps veya Power Pages ile alakalı, yani Microsoft'un Power Platform ürünleriyle alakalı çok az Türkçe kaynak olduğu için aslında ben böyle bir kanal açıp videolar çekmeye karar verdim. Bu sayede Türkiye içerisinden çok daha fazla Türkçe Türkçe kaynaklarında artması adına bu şekilde videolar çekerek ben de hem kendime hem sizlere bir katkıda bulunacağımı düşünüyorum. Bugün ilk olarak bir Power Apps'i tanıyıp anlama, bir ilk bakış niteliğinde bir video ile başlayalım dilerseniz. Power Apps'e ilk olarak iş veya okul hesabımıza giriş yaptıktan sonra bizi ana sayfaya yönlendiriyor. Burada daha önceden var olan proje, yaptığımız projelerimizi ya da hazır bir tasarımla, template ile proje oluşturabileceğimiz gibi seçenekler mevcut. Biz Create kısmına gelip aslında buradan ilk projemizi oluşturabiliriz. Burada aslında bize daha önceden elimizde olan verilerle direkt bir projeye bağlayarak proje oluşturabileceğimiz seçenekler de sunuluyor. Dataverse'de SharePoint, Excel, S Q L gibi. Zaten projeyi oluşturduktan sonra da aslında bunları, bu veya daha birçok konektör seçeneğimiz var. Verileri proje içine aktarmak ya da veri alışverişi için. Devamını zaten proje içerisinde görüyor oluruz. Ama başlangıçta da böyle seçenekler sunulmuş bize. Ayrıyeten resime convert ederek de bir proje oluşturabiliyoruz. Oradan onu algılıyor. Ayrıyeten Figma'dan da hazır bir tasarımımız varsa onu da tasarım sıkıntısı yaşamadan Power Apps aktararak projemizi oluşturabiliyoruz. Biz öncelikle Blank App ile başlayalım. Buraya geldiğimizde biz çoğunlukla Canvas App üzerinden ilerleyeceğim ben. Burada ayrıyeten Model Driven App de var. Bu biraz da veri yönetmeye, aslında veri yönetimi kısmında kullanılan bir proje türü. Power Pages'te ise aslında bu farklı bir platform. Burada daha çok web sayfası geliştirebileceğimiz bir alan burası. Belki ilerleyen içeriklerde bu, bu tarafa da bir değinebilirim. Power, Power Pages'te eğlenceli bir alan. Bu zaten farklı bir yönlendirmeyle Power Pages'in sayfasına yönlendiriyor. Biz Canvas App ile devam edelim. Burada bir isim veriyoruz app'imize.
E, tablet ya da telefon formatında oluşturmak gibi seçeneklerimiz var. E, ben çoğunlukla tablet formatını kullanıyor, kullanılıyor. Telefonda isterseniz tabii tercih e, ihtiyaca göre telefon formatı da kullanılabilir. Burada create dedikten sonra e, kısa bir sürede zaten projemizi oluşturuyor. Burada, bu tarafta da hızlı çalışıyor aslında. Evet, projemiz geldi. E, böyle e, boş bir ekranda bizi karşılıyor. E, öncelikle şu üst panelden aslında tanıtarak ilerleyeyim biraz. Ben e, Power Apps'i İngilizce olarak kullanıyorum. Burada hem e, kaynak araştırması yaparken çoğunlukla yabancı kaynak olduğu için hem de dokümantasyon da İngilizce çok daha rahat bulunabildiği için her şey İngilizce kullanmak çok daha kolayıma geliyor. Burada öncelikle e, insert kısmından başladım. Burada e, proje içerisinde sayfamızda kullanacağımız aslında komponentleri birçok e, display layout'unu buraya e, import edebileceğimiz özellik ya da image ekleme, video ekleme vesaire gibi birçok aslında özelliğimiz var. Bu kısımdan, e, insert kısmından bunları sayfamıza konumlandırabiliyoruz. E, data kısmında ise aslında verilerimizi bağlayacağımız alan burası da. Burada birçok konektörümüz başta mesela SharePoint, S Q L gibi e, bağlantılar e, hazır olarak e, vardı zaten proje oluştururken. Ayrıyeten burada birçok konektörü de görmüş, e, görebiliyoruz burada. E, fakat burada dikkat etmemiz gereken bir konu, bazı konektörler premium olduğu için burada e, hesabımız premium değilse bunu geliştirme aşamasında aslında kullanabiliyoruz. Ama daha sonrasında projemizi yayınladığımız zaman e, premium e, özelliği olmayan kullanıcılar e, bunu kullanamıyor projeyi doğal olarak. O yüzden bu aslında geliştirme aşamasında dikkat edilmesi gereken bir konu ki bu gibi birçok e, premium özellik de bulunuyor bazı komponentlerde de. E, onlara dikkat zaten e, böyle bir e, simgesi olduğu için dikkatimizi de çekiyor. Burada yeni bir sayfa oluşturabileceğimiz e, kısım burası. Hazır bu şekilde template'lerle bölünmüş şekilde oluşturabiliyoruz. Tema kısmı zaten klasik. E, birkaç tema seçeneğimiz oluyor. Background color, image vesaire gibi özellikler e, bulunuyor. Burası ayarlar kısmı aslında çok da ihtiyacımız olan bir şey yok proje geliştirme aşamasında. Ekstra ihtiyaç olursa zaten ilerleyen videolarda orayı da değinirim. Sol tarafa bakacak olursak öncelikle Tree View görünümünde aslında e, burada sayfalarımızı ve yeni bir sayfa oluşturduğumuzda ya da sayfamıza bir e, komponent eklediğimizde bu şekilde bunları bu şekilde görev, hiyerarşik olarak görebildiğimiz bir alan olarak düşünebiliriz burayı. Daha sonrası bu insert kısmı zaten üst panelde gördüğümüz insert ile aynı işlevi görüyor. Data kısmı da aynı şekilde iki taraftan da kullanabiliyoruz bunları. Medya e, olarak da burada e, kendi bilgisayarımızda bulunan resimleri proje içerisinde kullanmak istersek de buradan e, upload edip e, sayfamıza alabiliyoruz.
Farklı olarak üst panelden burada Power Automate sekmesi var. E, buradan e, Power Automate'de daha önceden oluşturduğumuz flow'ları ya da buradan e, Add Flow deyip yeni flow oluşturarak Power Apps projemiz içerisinden e, Cloud Flow'ları kullanabileceğimiz bir alan. Burası çok kullanışlı bir alan. E, ilerleyen projelerimizde de zaten dahil ederiz Power Automate'deki flow'larımızı da. Burada Variable kısmında ise proje içerisinde tanımladığımız değişkenleri, onların değerlerini görebildiğimiz bir alan olarak düşünebiliriz burayı da. Burası ayarlar, arama kısmı vesaire gibi çok kullanmayacağımız kısımlar. Çoğunlukla şu ilk üç seçenekte e, geziniyor olacağız zaten proje içerisinde. Bunun haricinde de e, projelerde çok, çok kullanılan birkaç komponenti ve onların özelliklerine değinmek istiyorum aslında. Burada e, text label olarak import ettiğimiz, e, text yazabildiğimiz alan olarak düşünebiliriz buraları. Buradan burada göstermek istediğimiz yazıyı buradan bu kısımda bu komponentin tüm özelliklerini barındırıyor. Mesela e, bu bu tek komponentin text özelliğini ya da size özelliğini de buradan verebiliyoruz. Ya da e, paddinglerini, e, renk, rengini, arka plan rengini, yazının rengini vesaire birçok e, seçeneği buradan verebiliyoruz. Aynı zamanda bu text butonuna, e, text butonu değil, text alanımıza tıklama özelliği de var. Burada on select'ine bir e, özellik verirsek bu da aynı şekilde kullanılabiliyor. Onun harici e, buradaki özelliklerimizin bazılarını burada da görebiliyoruz. Ya da farklı özellikler var. Mesela text alignment'ını ortaya alabiliyoruz vesaire gibi farklı komponentlerin aslında burada farklı özellikleri var diyebilirim. Advanced'de de buradaki özelliklerimize benzer aslında özellikleri biraz daha rastlıyoruz. E, onun haricinde butondan birkaç örnek gösterebilirim. En sık kullanılan e, komponentlerden birisi butonda. Aynı şekilde on select özelliği ya da butonun içindeki yazıyı mesela buradan değiştiriyoruz vesaire. Zaten ilerleyen videolarda ya da ilk bundan bir sonraki videomuz muhtemelen ilk proje oluşturma videosu olur. Orada zaten birçok komponenti kullanacağımız için onların özelliklerine de değiniyor olurum daha fazla. Burada bir ön gösterme olarak, bir ön izleme olarak göstermek istedim. Ee, bir de galeriyi göstereyim. Burada aslında verilerimizi gösterdiğimiz alan olarak düşünebilirsiniz galerileri. Buraya kaynağımızı belirttikten sonra, şöyle kenara alayım bunu. Kaynağımızı belirttikten sonra içindeki verilerimizi burada görebildiğimiz alan olarak düşünebilirsiniz. Mesela ben daha önceki olan e, data, Dataverse'te bir tablom var mesela. Bunu kaynak olarak seçtiğim zaman aslında e, bu galerime e, seçemedim sanırım. Bu galerime e, seçtiğim kaynağımdaki, biraz geç geldi, verilerimi e, görüntüleyebildiğim alan olarak düşünebilirsiniz. Bunun dizaynı ilk e, başlangıçta bu şekilde görünüyor ama Şöyle, evet, e, böyle room'ların olduğu bir liste var burada. E, tasarım olarak aslında çok değişik e, dizaynlara getirebiliyorsunuz. Çok içerisinde size öyle bir alan tanınıyor yani. Bu resim mesela alıp böyle konumlandırayım. Bu ilk item'ımız oluyor mesela. Bu alttakiler aynı şekilde e, birinci item üzerine yaptığınız tüm değişiklikler zaten diğerlerine uygulandığı için tek tek gelip mesela ben bunun yerini, bu room beşi bu tarafa alamam mesela yazının yerini değiştirmek için. İlk item'da zaten değiştirdiğim zaman hepsi bunun e, renderlanmış hali olduğu için otomatik olarak onlarda da böyle zaten tüm değişikliklerimi görebiliyor olurum, oluyorum. Bu şekilde e, bir- birçok değişikliği ilk item üzerinden yaparak ilerliyoruz burada. Ayrıyeten e, şurada görmüşken ikonlar aklıma geldi. Buradan birçok e, ikonlar da var seçebileceğimiz. Bayağı bir bize seçenek sunuluyor burada. Ama burada istediğimiz bir ikon yoksa, farklı bir ikon istiyorsak da onu aslında image olarak buradan medya kısmına yükleyip oradan da kullanabiliriz. Onun haricinde e, şu sol üst, sağ üst tarafa gelirsek burada e, App Checker kısmında aslında projemizde bir hata varsa, mesela şuradaki bir şeyi sileyim ben. Bir hata olduğu zaman şöyle gördüğünüz gibi burada kırmızı yanıyor. Zaten hatanın olduğu kısım da burada gösteriyor. Birçok şekilde buradan hatalarımızı görüyor olabiliyoruz. Burada farklı bir yere tıklamış olsam bile hatam burada olduğu için Edit in Formula Bar dediğim zaman burada Formula Bar diye bahsedilen kısım burası. Burada hatanın nerede olduğunu gösteriyor. Aynı şekilde App, App Checker'a geldiğim zaman da burada e, nerede olduğu, hangi sayfanın hangi komponentinde olduğunu bana bu şekilde detaylı bir şekilde gösteriyor. O yüzden burası da bayağı kullanışlı bir kısım. E, onun haricinde burada e, commentler var. Burası e, bir, birkaç kişiyle projeyi geliştiriyorsanız aslında e, e, kullanılabilecek bir alan. E, yorumlarınızı, commentlerinizi bu alana bırakabiliyorsunuz. Daha sonrasında Save butonu, e, Preview'e ya da geleyim önce. Burada Preview'da aslında e, sayfanızı bir ön izleme olarak görebiliyorsunuz. Kullanıcı gözünden nasıl göründüğünü e, kontrol etme amaçlı bu şekilde e, görebileceğiniz bir alan. Burası da çok sık kullandığımız bir alan. Zaten görüyor oluruz. E, ayrıyeten Preview'a tıklamadan sayfanın işlevini e, kontrol etmek istiyorsak sayfadayken alt tuşuna basılı tutarsak aslında mesela böyle e, eleman seçme, e, listemizdeki elemanı seçme gibi özellikler aktif edilmiş oluyor. Yani preview'a basmakla aynı şey oluyor. Sadece alt tuşuna basılı tutuyorum şu an ve normal preview'daki gibi aynı şekilde test edip kullanıcı gözünden deneyimlemiş oluyorum. E, kaydet butonumuz var burada. Aslında Power Apps'in kendisi yaklaşık, yanlış hatırlamıyorsam, iki dakika, dakikada bir otomatik olarak kaydediyor. E, ama yine önemli bir değişiklik yaptıysanız ya da kaybolmasın diye emin olmak istiyorsanız arada bir save butonuna tıklamakta fayda var. Ben de unutma, e, unutmadığım zamanlarda sık sık tıklıyorum yine. E, yaptığım değişiklikler kaybolmaması için.
E, onun haricinde bir de publish e, butonumuz var burada. Bu da projemizi publishleyip aslında herkesi e, açmak için e, kullandığımız e, kısım ve çok basit bir şekilde tekrar kendisi kaydediyor zaten publish demeden önce. Publish this, this version diyerek aslında e, projemizi publishlemiş de oluyoruz. E, bir de projenin birkaç özelliğinin barındığı e, bir kısmı göstereyim size son olarak. Hemen buradan geri tekrar ana sayfamıza geliyoruz. Evet, burada tekrar ana sayfamıza geldiğimizde e, Apps kısmında var olan projelerimizi görüyoruz. Bu deneme app biraz önce oluşturduğumuz. E, buradan Details kısmına gelerek aslında proje hakkında birçok özelliği görmüş oluyoruz. Ayrıca burada yayınladığımız son versiyon da burada görünüyor. Connection'lar, proje içerisinde kullanılan connection'lar, flow'lar gibi birçok özelliği aslında e, görebileceğimiz ya da monitor kısmından e, analiz kısmında projenin e, ne kadar ziyaret edildiğini vesaire gibi publish edersek eğer böyle kullanılıyorsa ya da export package diyerek mesela bu environment'ta oluşturdum ben bunu. Buradan export edip farklı bir environment'ta da import edebiliyorum aynı şekilde. Burada daha önceden export ettiğim bir app'i de buradan import diyerek aslında e, bu şekilde de kullanabiliyorum. E, benim size e, ilk videoda göstermek istediklerim bu kadardı. Aslında biraz kısa tutmaya çalıştım. İlk bir ön izleme olarak e, Power Apps tanımı amaçlı çekmek istedim bu videoyu. Devamında da zaten daha derinlerine inerek e, birçok e, sık yapılan e, hatalar ya da sık karşılaşılan sorunlarla ile, ile alakalı da videolar çekiyor olurum. Karşıma çıktıkça ya da aklıma geldikçe. E, bu şekilde ilk videomuzu sonlandıralım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. İyi günler herkese.